Merhaba arkadaşlar, Hobi 6111 kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ben de şükür iyi olmaya çalışıyorum. Bugün sizlerle şöyle gerçek papatyaları aratmayacak kadar güzel bir papatya modeli paylaşacağım. Bununla ne yapacağız? Bir lastik toka süsleyeceğiz arkadaşlar. Yani bir toka yapımı diyelim. Şöyle ana kuzusu ipiyle beyaz renkte ortasını yapacağız. Dışını da sarı ile yapacağız arkadaşlar. Bunun için şöyle az bir miktarda ana kuzusu ipi lazım. Tabi lastiğimiz de lazım. Ben de siyah vardı, onu kullanıyorum. Renklerini siz ayarlarsınız. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle ana kuzusu ipimizi aldık. Bununla beraber şöyle 3 tane zincir çekiyoruz. 2 tane çektim. 3 tane zincir çekiyoruz. Ve etrafını 6 tane sık iğne ile şöyle yuvarlak şekilde dönüyoruz. 6 tane sık iğne elde edeceğiz. 2, 5 ve 6. Hemen şuraya bir ilmek belirleyici ip koyuyorum. Arkadaşlar şimdi de sıra sonuna kadar bir tek örüyorum. Bir arttırıyorum. Bir tek. Biraz zor oluyor görmesi ama yapabilirsiniz. Arttırıyorum. Sıra sonuna kadar böyle. Evet arkadaşlar, şimdi sıra sonuna geldik. Diğer sırada da hiç eksiltme arttırma yapmadan bir sıra düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Eksiltme ya da arttırma yapmıyoruz. Bu sıramızı böyle tamamlıyoruz. Bu ortası olacak tabii ki. Evet. Şimdi bu sıramızda da sıramızı bitirdik. Diğerine başladığımızda da bir tek örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Eksiltmeyi burada diğer yöntemle çok göremeyeceğiniz için yan yana iki tane sık iğneyi alıp eksiltiyorum. Bir ör, bir eksilt. Sıra sonuna kadar böyle. Evet arkadaşlar, bakın böyle içe doğru örüyoruz. Dışarıya çevirmiyoruz. Şimdi bu sırayı da iki tek bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar devam edelim.
Evet arkadaşlar, ortamız bitti. Bakın çok tatlı, doğadaki gibi böyle kabarcık kabarcık bir ortası oldu. Şimdi sarı ipimi aldım. 1 2 zincir çekiyorum. Göz kararı hesaplayarak şöyle batıyorum. 1 2. İstediğiniz kadar yaprağını yapabilirsiniz. Ben genelde 6 tane olarak tercih ediyorum. Sıra sonuna kadar isterseniz 7 yapın, ister 5 yapın. Size kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Birleştirdik. 3 zincir çekiyoruz. 2 kere tığımızı doluyoruz. Bu yaptığımız boşluklara dörtlü, dörtte çıkarak yani trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 4 tane yapıyoruz. Şimdi 1 2 3 zincir çekiyoruz. Hemen dibine batıyoruz. Aynı boşluğa. Sonra yanına geçiyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Yine 1 2 3 zincir çekiyoruz. Aynı bu şekilde bütün yaprakları dolaşıyoruz arkadaşlar. Evet. Ben 6 tane yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi. Bakın çok güzel oldu. Düşünün çocukların saçlarında böyle iki tane iki tarafında da harika durur. Şöyle ipimi biraz uzun kestim. İğnemi taktım. Şöyle karşılıklı dikiyorum. Şu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Buradan alıyorum. Lastiğin üzerinden atlayıp karşı tarafından geçiriyorum. Bu şekilde sabitliyoruz arkadaşlar. Evet, yan yana 3 tane dikiş atmış oldum. Şöyle bakın. Herhangi bir yerden de geçirip ipimizi şöyle içinden alıp çıkmasın diye sabitleyip koparıyoruz. İçine ipimizi saklıyoruz.
Bakın arkadaşlar, şöyle biraz da şuralarına ütü basarsanız daha düz durur. Bu şekilde diktik. Çok şirin, güzel bir doğal görünümlü bir papatya toka oldu. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. İçerisine şöyle elyaf falan koymaya gerek yok. Kendiliğinden ana kuzusu ipi olduğu için kendiliğinden böyle yüksek duruyor. Dediğim gibi umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone değilseniz abone olur, zil sesini açar iseniz sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.